Mutlu günler değerli izleyenler. B T C Haber T V'de yeni bir programa, yeni bir canlı yayına daha hepiniz hoş geldiniz. Tarihler on dört Eylül Perşembe'yi gösteriyor. Saatler bugün üç çeyreği e, vururken girdik yayına. Bunun sebebi yaklaşık on beş dakika sonra açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelecek olan e, istihdam verileri, işsizlik e, başvurularından yararlanma verileri. İşte bir anlamda buna istihdam verisi olarak bakıldığı için e, o şekilde adlandırdım. Bildiğiniz gibi dün enflasyon verisi geldi. Bugün istihdamla ilgili veriler gelecek. Bunların hepsi önümüzdeki hafta Fed'in vereceği faiz kararına da doğrudan etki edeceği için oldukça önemli. Dolayısıyla biz de Tuna Kaya ile bu konuyu konuşalım. Bakalım Bitcoin bu yönde, e, bu karar doğrultusunda ya da bu veriler ışığında nasıl etkilenir? Bunları öğrenmeye çalışalım istedik. Tuna Bey hazırsa onu stüdyoya davet edelim. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tuna Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Emirhan Bey.
Şimdi Tuna Bey, ben bir giriş yaptım, size vereceğim sözü. Dünkü A B D enflasyon verisiyle başlayalım. Ee, beklenenden biraz, yani bir kuple fazla geldi ama bir şekilde fazla geldi. Ee, çekirdek enflasyonun düştüğünü, manşet enflasyonun arttığını gördük. Ee, öncelikle bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Dilerseniz bir yandan Bitcoin grafiğini de canlı olarak açık tutabiliriz ekranda.
Ee, şöyle bir Bitcoin grafiğini ekranı paylaşalım. Evet.
Barış bize yardımcı olur o konuda.
Hı hı. Sanırım ekran geldi. Evet, Bitcoin grafiği şöyle dursun ama ondan önce birkaç tane şey göstermek istiyorum ekonomik takvim üzerinde.
Evet.
Dünkü veriler, özellikle çekirdek tüketici fiyat endeksi F E D açısından çok önemli. Çünkü yapışkandır ve bu çekirdek fiyat endeksi yani zor düşer ve zor yükselir. İçinde e, gıda ve enerji fiyatları yok. Bu yönüyle de e, bu çekirdek fiyat endeksinin düşüşü oldukça önemli olacaktı. Ama burada beklenti üzerinde geldi. sıfır nokta üç seviyesinde geldi. Şimdi baktığımızda e, hem enerji fiyatları Ağustos ayında arttı hem de gıda fiyatları arttı. Ama bir tarafta çekirdek fiyat endeksinin de arttığını görüyoruz ve çekirdek fiyat endeksinde bu gıda ve enerji fiyatları yok. Yani bunun artması tabii ki piyasalar açısından iyi olmadı. Ee, öbür tarafta ise yine e, aylık bazda enflasyona bakalım. E, A B D enflasyonunda aylık bazda yüzde sıfır nokta altı bekleniyordu. Bu beklenti dahilinde geldi. Şöyle baktığımızda burada beklentinin üzerinde bir artış olmadı. İşte aylık bazda neden bu kadar yükseldi? Yani önceki iki ay gördüğünüz gibi yüzde sıfır nokta iki geliyordu. Bir anda yüzde sıfır nokta altıya geldi ki bu aylık bazda manşet enflasyon. Burada da hem bu tekrar bu Rusya'daki tahıl koridoru vesaire bunlar belki ilerleyen dönemde hemen kısa sürede A B D'ye etki etmez ama fiyatların yukarı yönlü gitmesinde etkili oldu. Bir tabii ki en önemlisi petrol fiyatları.
E, onu da grafik üzerinde özellikle anlatmak istiyorum tabii zamanımız varsa Emirhan Bey. Burada petrol fiyatlarındaki, evet, petrol fiyatlarındaki artış da e, manşet enflasyon üzerinde etkili oldu.
Tabii buyurun.
E, burada e, şunu e, yıllık bazda bakalım. Yıllık bazda da e, baktığımızda şöyle burada, evet yıllık bazda, ha, yıllık bazda da e, A B D enflasyonu işte dokuz nokta bire gelmişti iki bin yirmi iki yılı e, yedinci ayında ve o günden bugüne dokuz nokta birden e, üç nokta yediye gerileyen bir enflasyon var ama öncesinde yüzde üç seviyesini görmüştük bir enflasyonda. Tekrar enflasyonda son iki aydır, yani geçen ay fazla değil ama bu ay yüzde üç nokta yediye yükseldi. yüzde üçten yüzde üç nokta yediye yükseliş e, elbette piyasalar açısından tedirgin edici bir durum. E, şu da söz konusu. Şimdi tabii burada e, petrol fiyatları, özellikle enerji fiyatlarındaki e, artışın etkili olduğunu söyledim. Emirhan Bey, geriye dönelim. E, Ocak, Şubat, Mart dönemlerinde de A B D enflasyon verisinde artış olmuştu bu dönemde.
Hı hı.
Bu dönemde enflasyondaki artışı, ki ben o zaman da şunu söyledim. Enflasyondaki bu artışın temel nedeni yılın ilk ayları olması açısından bir talep enflasyonu olduğunu ve bu talebin sonraki dönemlerde azalacağını konuştuk ve ondan sonra da zaten işte enflasyon düşmeye başladı. Yani aylık bazda söylüyorum, yıllık bazda değil, düşmeye başladı. Şimdiki olgu ise bu petrol fiyatlarının yükselmesi, e, özellikle bunda etkili. Bir miktar gıda fiyatlarının yükselmesi etkili. Bu petrol fiyatlarının e, gidebileceği bölge e, grafik üzerinde de göstereyim. Hem oradan yürümüş oluruz. İzleyicilerimiz de grafik üzerinde bakarlar. Şöyle hemen grafiğimizi alalım. Petrol fiyatlarının gidebileceği bölge ise ekrana geldi mi grafik?
Evet.
yüz dolar e, seviyesi. Yani burada zaten doksan üç dolar seviyesindeyiz. Gidebileceği bölge yüz dolar seviyesi. Peki petrol fiyatları neden buraya geldi? İşte geçen hafta hem Rusya hem de e, Suudi Arabistan petrolde aylık her ay diyordu ki işte biz e, şu kadar kısacağız. Yani bir aylık e, hedef veriyorlardı. Bunu yıl sonuna kadar e, petrolde e, arz kesintisine gideceklerini söylediler. Yıl sonuna kadar gideceklerini söylediler. İşte bu petrol fiyatlarında e, artışa neden oldu. Bu yönüyle de petrol fiyatlarındaki bu artış e, ivmesi devam ederse, herhangi bir geri adım atılmazsa önümüzdeki e, iki ay daha e, enflasyonda yükseliş görebiliriz ve A B D enflasyonu tekrar e, aylık bazda yüzde, yıllık bazda düzeltiyorum, yüzde dört seviyesine kadar e, ulaşabilir. E, ama bu yüzde dört seviyesinin de üstüne çok çıkmayacaktır. Hatta altında da kalma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü baz etkisi dediğimiz bir olgu var. Yani daha önceki yılın o ayında açıklanan enflasyon verileri e, yüksekte kaldığı için baz etkisiyle de enflasyon burada yüzde dört seviyesinin üstüne çıkmayacaktır. Ama özellikle e, Emirhan Bey şunu ifade etmek istiyorum.
Hı hı.
Yılın E, ilk e, yarısı itibariyle, ilk çeyreği itibariyle burada e, Amerika'da yüksekte kalan bir e, A B D e, faizi var. Bu faizin artık şirketlerin yavaş yavaş krediye ulaşmakta güçlük çektiklerini ve sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz. Bu sıkıntının yansıması aslında geçen ay gelen işsizlik verilerinde bize kendini gösterdi. İşsizlik verilerinde yıllık bazda bir anda yüzde üç nokta beşten yüzde üç nokta sekize çıktı, işsizlik arttı ve bu ivmelenerek devam edecek. E, işte bu olgu çerçevesinde e, Amerika'da dediğim gibi özellikle imalat tarafında bir daralma var, hizmetler tarafında bir genişleme var. Bu e, bir şekilde ekonomiyi canlı tutuyor ama e, imalat tarafındaki bu genişleme ve e, hizmetler tarafında geldiğimiz tepe noktasından iniş başlayacak e, benim tahminlerim ölçeğinde. Bu çerçevede de yılın ilk çeyreğinde A B D ekonomisinin resesyona gitme olgusu oldukça yüksek. İşte bu dünyanın e, en büyük e, fon yöneticilerinden e, iki tane büyük e, BlackRock ve e, Amundi e, burada Amerikan ekonomisinin e, iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde resesyona gitme olasılığının çok güç kazandığını onlar da söylüyor ki ben bunu e, videolarımda, YouTube kanalımda e, aylardır ifade ediyorum. Bunlara tabii veriler ışığında bakıp e, söylüyorum. Burada artan e, bu ekonominin gerilemesi, artan işsizlik ve ciddi anlamda talep düşüşüyle beraber iki bin yirmi dört yılında Fed e, şoka da uğrayabilir. E, ve bu ölçekte enflasyon o hedeflenen, hızlı bir şekilde hedeflenen yüzde iki seviyesine gelip e, ekonomi de resesyona girdiğinde artık tekrar e, Fed'in ben yılın en geç, iki bin yirmi dört yılının e, en geç e, ikinci çeyreğinde tekrar faizleri e, düşüreceğini ve parasal genişlemeye de gitmek zorunda kalacağını e, bekliyorum. Burada hani yumuşak iniş var ama öyle bu iş yumuşak falan e, gidecek diye düşünmüyorum. E, bu tabii bir projeksiyon. Yani bu ölçekte de baktığımızda e, yani yatırımcıların özellikle kripto para e, taşıyanların artık bundan sonra e, düşüşler, olası düşüşlerin, uzun süredir bunu söylüyorum. Hep diyorlar hocam hep olası düşüşler alım fırsatı. Evet böyledir. Yani biz bunu tabii gelecek işte en dibi bulacağız, dibi sıyıracağız, en iyi yerden alacağız. Böyle bir durum yok. Baktığımızda altcoin'ler tepeden yüzde doksan yedi doksan sekiz aşağıda, Bitcoin de tepeden yüzde ellinin üzerinde aşağıda, yani iyi bir fiyat olduğunu söyleyebiliriz. İşte o on beş bin lira geldiğinde zaten yüzde seksen dört o klasik düşüşleri var Bitcoin'in. Orayı da gördük. Bundan sonra da hani o on beş binli seviyeleri gelmesi için çok ciddi anlamda, ciddi ölçekte şoklar yaşamamız gerekiyor. Ben o şokların da hani çok da böyle masada olduğunu düşünmüyorum. Bu yönüyle de e, düşüşleri alım fırsatı olarak kullanabilirler. Bu şekilde özetleyeyim ben A B D enflasyon verisini.
Pekala. Şimdi bugün yaklaşık beş dakika, hatta dört dakika sonra, e, A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Yani biz buna niye bakıyoruz? Bizim için neden önemli bu? Öncelikle bunu, e, paylaşmanızı rica edeceğim ve beklentiler ne yönde? Zaten siz muhtemelen cümlelerinizi kurarken, e, veri de açıklanmış olur. Ben de araya girerim.
Şimdi e, şöyle grafiği de alalım. Bu işsizlik haklarından yararlanma başvuruları e, Emirhan Bey e, böyle aylık değil bu.
Hı hı.
Bu haftalık gelir yani haftalık gelir. Şimdi dikkat edersek bu işsizlik haklarından yararlanma başvurularının son bir, işte iki, üç, dört, dört haftadır değil mi? dört haftadır düştüğünü görüyoruz. E, bu ne demek işsizlik haklarından yararlanma başvuruları?
Hı hı.
Yani insanlar işsiz kalıyor ve diyorlar ki işte biz işsiz kaldık, işte ödenekten faydalanmak istiyoruz ve bu şekilde başvuru yapıyorlar. E, bunun artışı, e, yani işsizlik haklarından yararlanma başvurularının artışı e, işsizliğin arttığına alamet. Düşmesi ise işsizliğin az olduğuna alamet. Bu yönüyle de burada işte beklenti iki yüz yirmi beş bin seviyesinde. E, bu beklentinin dahilinde ve üstünde gelen veri e, piyasalar için iyi olacak. E, beklentinin e, altında e, gelecek veri ise tabii piyasalar için e, iyi olmayacak ama hani çok mu e, piyasalarda çalkantı yaratacak? E, o kadar yapacağını düşünmüyorum ama böyle beklentinin çok çok altında gelirse, yani iki yüz yirmi beş bin bekleniyor, haydi işte ne geldi? E, yüz yetmiş beş bin geldi. E, bu tabii kötü yani. E, demek ki işsizlik artmıyor, insanlar işsiz kalmıyor. İşsizlik haklarından yararlanma, yararlanacak yani insan az. E, bu veri iyi olmaz. Evet, e, şimdi bir de e, Emirhan Bey e, şeyden Euro bölgesinde enflasyon verileri açıklandı. Siz sormadınız, ben kendi kendime sorup cevaplayayım mı? <laughs>
Buyurun, buyurun.
Evet, şimdi e, Euro bölgesi e, faiz kararı açıklandı. Yanlış söylemişsem bilmiyorum. E, burada şöyle bakalım. E, burada beklenti e, faiz kararında Euro bölgesinde beklenti yüzde üç yetmiş e, şey dört yirmi beşti ve dört elliye çıktı. E, beklentinin üstünde bir artış oldu. Bu kimin hani işine yarar? E, bu tabii genel anlamda faizlerin artması e, paranın sıkılaşması anlamına geliyor. E, riskli varlıklar için iyi değil yani dünya borsaları ve işte kripto varlıklar için iyi değil ama e, <clears throat> bu tabii Euro'nun e, dolar karşısındaki değerinin e, iyi olmasını sağlayacak. Çünkü biz Fed'den de e, şeyi beklemiyoruz. Bir e, faiz e, arttırımı beklemiyoruz. Hatta burada Fed faiz tahmin aracında e, Eylül'de yüzde doksan yedi e, faiz arttırımı olmayacak e, beklentisi yüzde doksan yedi. Mesela Kasım'a bakalım. E, Emirhan Bey. Yüzde altmış bir faiz artırımı olmayacak.
Hı hı.
Bak aralığa bakalım. Yüzde elli sekiz faiz artırımı olmayacak. Ki bu e, dünkü enflasyon verilerinden sonra arttı. E, çok ters değil mi? Yani normalde enflasyon arttı. E, bu verilerin biraz aşağı düşmesi gerekiyordu. Faiz arttırımı beklemeyenlerin oranı ama bunun yükseldiğini görüyoruz. Yani piyasa bu şeye inanmıyor çok. Çünkü o benim çizmiş olduğum projeksiyonu, hani dataları, e, bu verileri bu büyük işte dediğim gibi büyük e, yatırım kuruluşları bunlar da görebiliyor. E, uluslararası derece, derecelendirme kuruluşları da görebiliyor. Bu yönüyle de e, gördüğünüz gibi bakın e, Ocak'ta da yani son toplantıda da faiz artırımı beklenmiyor. Mart'a gidelim. E, iki bin yirmi dört Mart'ında. E, burada da bir faiz artırımı beklenmiyor. Yani faizleri sabit tutma olasılığı yüzde e, kaçmış? kırk sekiz. E, yani bir faiz arttırımı şu anda piyasalarda Emirhan Bey fiyatlanmış. Yani e, şey değil, masada değil.
Böyle bir beklenti yok. Ee, şimdi herhalde birkaç saniye kaldı. Ben de bir yandan sayfayı, e, revize ediyorum ki işsizlik haklarından yararlanma başvurularını görelim. Burada bu arada, e, önemli olan konulardan bir tanesi de önceki hafta açıklanan ya da bir önceki, e, verinin, e, revize edilişi aslında. E, çünkü yani özellikle bu verilerde tekrar bir revize gelebiliyor.
Hı hı.
Evet, şimdi açıklandı. iki yüz yirmi bin olarak açıklandı.
Evet, beklentinin evet, altında geldi.
Beklentinin altında ama bir öncekinden de yüksek. Bir önceki iki yüz on, on beşti. Bakın onu da iki yüz on yediye revize ettiler. E, bu şekilde bir revize söz konusu.
Evet, yani e, evet. Şey, şöyle söyleyeyim, tabii beklentinin e, altında e, gelmesi bu yani iyi, iyi bir durum değil. Yani beklenti iki yüz, gerçi buraya yansımadı da ama şuradan görebiliriz.
Ama çok mu, e, çok mu altında sizce?
Şuradan.
iki yüz yirmi beş bin ile iki yüz yirmi bin arasında kalması ya da, e, bir öncekinden fazla sonuçta.
Yok, çok çok büyük bir
Demek ki işsizlik artmış aslında.
Hayır, burada şöyle söyleyeyim, e, beklentinin altında gelmesi işsizlik haklarından yararlanan yararlananların e, az olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Yani şu işsizlik
Ama bir öncekinden fazla.
bir önceki iki yüz yirmi beş bin, bir ha bir
Bir önceki Hayır, e, bir önceki iki yüz on yedi bin Tuna Bey. En sağ, şeye bakınca.
ha şey revize edilen değil mi?
Evet.
Evet, bir öncekinden yüksek.
Doğru, doğru. Revize edilen.
Evet, bu iyi tabii ki. Bir öncekine göre iyi bir durum.
Hı hı.
Ama beklentiye göre şu an e, beklentiye göre e, iyi değil.
Hı hı. Anladım.
Onu söyleyelim. Evet. Teşekkür ederim düzeltme yaptığınız için.
Eee, estağfurullah. Eee, Bitcoin'in canlı grafiğine bakabilir miyiz? Hani buna bir tepki verir mi Bitcoin? Ben mesela az önce yani, e, Euro bölgesi faiz kararını bilerek sormadım. Bitcoin'e bir etkisi olmadığı için. Eee, ama doğrudan A B D verileri Bitcoin'i tetikleyebiliyor bazen.
Hı hı.
Merak ediyorum şu an acaba bir fark var mı?
Evet, Bitcoin yirmi altı beş yüz var burada. E, buranın üzerine bir deneme yaptı. Tekrar e, geri döndü. Bunu hemen e, şöyle şeyden bakalım.
Hı.
Daha kısa süreli bakalım ki tepkisi tam ne olmuş? Bir dakikalık üzerinde bakalım. Şöyle dakikalıkta baktığımızda Bitcoin'in tepkisi düşüş yönlü. Yani onun öncesinde tam olarak on beş on altıda hani bir yukarı yapmışlar.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra tekrar görüldüğü gibi aşağıya doğru süzülüyor e, şu an itibariyle. Ama hani çok böyle büyük bir e, olumsuz etki e, yap, yapıp Bitcoin'de yön değiştirecek bir e, veri değil.
Tabii.
E, bu işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve hem yani kendisi hem de bu gelen verinin durumu, yani miktarı.
Ee, Tuna Bey, bir de şunu sorayım. Yılmaz Bey şöyle bir soru sormuş. Bitcoin'in haftalık grafiğinde Tuna Bey boğa bayrağı görüyor mu?
Yani haftalığı hemen açalım.
Hı hı.
Boğa bayrağı, yani şöyle söyleyeyim, yani burada teknik anlamda e, şöyle bakalım. Haftalıkta şu an itibariyle halen bir şey var. E, sat sinyali, yani benim şeyime göre, takip ettiğim e, şeye göre bir sat sinyali var. E, şuradan da şöyle bir de bakayım. E, evet. Yani şurada sat gelmiş ve şu anda devam ediyor. Ama burada histogramlara baktığımda artık histogramların yavaş yavaş kısaldığını görüyorum. Yani bu dipte iyice akümüle olacak. E, bundan dolayı da öncelikli olarak bizim e, şey yapmamız lazım. Yani e, burada benim kritik olarak gördüğüm, bunu günlükte daha böyle şey net görürüz. E, daha önce biz nereden geldik buraya? <clears throat> Özellikle bu yirmi sekiz bin yedi yüz e, önemli destekti. Kaç kere burayı test etti. Burayı aşağı kırdı. Bundan dolayı yani o yirmi sekiz bin yedi yüz bölgesi e, iyi bir destek bölgesiydi. Buranın kırılımıyla geldik ve bu yirmi sekiz bin yedi yüzün aşılması gerekiyor. Ondan önce de elbet şu düşen trend var. Bunu yukarı doğru kırmamız gerekiyor. Sonrasında ise tabii, tabii ki veriler e, bize bunu rotamızı belirleyecek. Ama benim burada hani Bitcoin açısından e, kritik olarak gördüğüm yani temel bölge yirmi dokuz bin e, seviyesi. Yani onu da haftalık bazda neden yirmi dokuz bini önemsiyorum? E, onu da haftalık bazda göstereyim. Şimdi yirmi dokuz bin bizim e, daha önceki e, dönemde işte Bitcoin e, iki bin yirmi bir yılında e, altmış beş binli seviyelere giderken gelip düzelip geri döndüğü yer. E, sonra burayı üç kez test etti. Buradan toplandı. Ve en sonda işte altmış dokuz bini gördükten sonra bu bölgeyi aşağı doğru kırmıştı. Bu e, yönüyle de Bitcoin'in e, bu yirmi dokuz bin bölgesinin üzerine çıkması ve e, yine özellikle F E D'den de önümüzdeki dönemde faiz projeksiyonunun e, tahmin edilebilir ölçeğinin gittikçe artması gerekiyor. Bu ikisi bir araya geldiğinde, yani Bitcoin yirmi dokuz bin üzerinde, artık Fed'in de e, ve A B D'den gelen verilerin de e, yine enflasyonun düşüş trendine gireceği ve daha da yükselme olasılığının e, iyice masadan kalktığı ortamda bu yönüyle yirmi dokuz bin üzerinde kalan Bitcoin de artık iki bin yirmi bu yılın hatta son e, sonuna doğru da biz kırk sekiz bini görebiliriz. E, bu yıl olmazsa iki bin yirmi dördün ilk aylarında kırk sekiz bine doğru Bitcoin hızlı yükselişini yapacak.
Pekala. Tuna Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir yayın oldu. Hem enflasyonu hem işsizlik başvurularını değerlendirdiniz. Bitcoin ile ilgili de canlı grafiği de sizlerle paylaşmış olduk. Ee, bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın diyelim. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, B T C Haber T V'de Tuna Kaya'yı ağırladık. Enflasyon verisini, dün gelen e, enflasyon verisini konuştuk. Bugün gelen e, işsizlik haklarından yararlanma başvurularını da konuştuk. E, bir kuple e, yükselme var ama beklentinin de altında kaldı. Dolayısıyla ilk olarak da Bitcoin'in aşağı yönlü bir hareket gösterdiğini söylemek lazım. E, yarından itibaren tabii yayınlarımız devam edecek e, ve onun dışında da canlı yayınların dışında da programlarımız, içeriklerimiz sizlerle birlikte olmaya da devam edecek. Bunları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Şimdilik hoşça kalın.